Gelirken eski iki bin on dörtten ve iki bin on beşten doküman da getirdim. iki bin on dörtten iki bin on beşten bu yana Denizlispor'da sürekli kriz konuşuluyor ve, e, bu şirketleşmeyle birlikte de bu krizin çözüleceğini söylediniz. Benim burada iki sorum var. Bir, o dönemde siyasiler yardım etsin diye başlıklar var. Denizli'deki siyasiler size ne kadar yardım ediyor? Bir, Cumhurbaşkanı geliyor hafta sonu. Yani bu anlamda size elini uzatabilecek mi? Yani Türkiye'de son bir iki kulübe el uzattı Cumhurbaşkanı. Bu siyasiler bu anlamda size yardım edecek mi? İki, bu kulübün şu anda kulüp değeri kaç para? Yani şirketleşme anlamında kaç para? Ve bütün borçlar gördü, gördüğüme kadar futbolculara ve eski yöneticilere.
Evet.
Eski yöneticilere olan bu borcun içinde faizler var mı? Faizli mi bu borçlar? Yani faizler ilerlemiyor, ilerliyor mu? Bunu merak ediyorum. Yine üçüncü merak ettiğim bir konu var. Demin dediniz ki sinirlenip bir açıklama yapsam üç yüz bin lira para cezası geliyor. Doğru mu?
Doğru.
Peki bu kulüp yöneticilerinin içerisinde daha önce stadyumda küfredip para cezası alan yöneticiler var. Bu yöneticilerin parasını kim ödüyor?
Şimdi
Ben bunu da merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Ahmet abi dört tane soru sordun herhalde değil mi?
Ya birbiriyle ilgili çok özür dilerim yani.
Şimdi öncelikle evet bizi siyasiler dediğimiz zaman burada siyasi olarak bakıldığında bizi de siyasetçi görüyorlar. Malum biliyorsunuz. Bakın burada Büyükşehir Belediye Başkanımız olabilir, diğerleri olabilir. Geçen sene ben bütün kapıları tek tek çaldım. Sponsorluk manasında, forma anlamında. Burada bize formacı dediler. Eyvallah biz formacı olduk. Ama takım kurtardık, ligde tuttuk. Tamam mı? Ben o gün istifa edebilirdim. Ve çekilirdim efendim işin başına. Zaten gelirken dedim kardeşim ben kulübü yönetemem şu anda. İşim var, fabrika kuruyorum. Ben gelemem dedim. O gün günleri çok iyi hatırlarım. İki saatte geldim. Yaptık mı arkadaşlar? Yaptık. Şimdi gelinen noktada insanların gideceği noktalar belli. Kaç sefer efendim Onur Bey gidersin, kaç sefer e, Necip Bey gidersin, kaç sefer e, Bahadır Bey gidersin. Soruyorum size. Onlar da artık vere vere bıkmışlar. Ben de diyorum ki vermeyelim. Biz şirketleşelim, bu sistemi çözelim. Benim konum bu. Ben gitsem bile burada, şimdi yeni yönetim kurulu gelecek, oluşturacak. Söyleyeceklerini söyleyeyim. Hep olan şeyler bunlar. Biz elli milyon verelim, belediye yüz milyon versin. Abi nereye kadar versin? O tarafta bakıyor ki biz nereye vereceğiz? Nasıl vereceğiz? Kime vereceğiz?
Verdik, sorun çözülecek mi? Çözülmeyecek. Onun için bunu biz siyasi malzemesi konusu yapmayalım. Bizim bu şehrin takımını diyorum ki ben, iş insanları sahip olacak. Herkes sahip olacak. Tabii ki belediyemiz sahip olacak. Siyaset de sahip olacak. Biz yapanları da biliyoruz, yapmayanları da biliyoruz. Bir T L alamadıklarımız da var. Ama canını verenler de var. Bizle birlikte ağlayanlar da var. Bizle birlikte üzülenler de var. Biz bunu gördüklerimiz için, ya biz dilenci değiliz kardeşim ya. Bu kulüp sahibi Denizli. Biz organize etmek zorundayız. İşi planlamamız lazım. Biz yönetici olarak herkesin içerisine paydaş bir şekilde sokmamız gerekiyor. Evet, siyasete de girecek. Efendim rakip e, e, efendim başkanlarımıza girecek. Madem burada kulüp başkanlığı yaptıysanız, yapıyorsanız ben bu şirketleştiğim zaman kapıları çalacağım. Başkanım, iki dönem burada başkanlık yaptım. Bir dönem başkanlık yaptınız. Kulübü bağış yaptınız mı yapmadınız mı bilmem. Bize yardımcı olun. Şirketten hisse alın. Bu kadar net. Tek tek gideceğim herkesin yanına. Bunu basında da paylaşacağım. Çünkü niye? Ben kulüp başkanı ayrılıyorum. Bir daha önünden geçmiyorum. Yok. Hep beraber kurtaracağız bu işi. Söyleyeyim Ahmet abi, sen de o konuyla alakalı. Evet, bu kulüp, kulüpte küfür edilmiş, efendim faiz alınmış. Ben hepsini geçiyorum. O arkadaşlarım da almışlarsa iade ederler. Öyle bir şey varsa söylersek de geri iade ederler abi. Onlar öyle iyi niyetli insanlar. Kötü niyetli değil.
Bir miktar yok mu yani? Kaç paralık küfür etmiş?
Varsa da gider söyleriz. Bakın ben kamuoyunda, bakın ben bugün şirket yönetir gibi kulübü yönetmeye çalışıyorum. Ben burada eski başkan ismini ya da öbür başkanın ismini ya da olmadık bir ismini de vereyim ki. Varsa ben giderim kapısının önüne otururum. Arkadaş böyle bir durum var. Zaten yeni kanun gereği, kural gereği. Ya zaten böyle bir borcu ben mesela örnek veriyorum üç yüz bin T L küfür ettim. Ben eğer e, bu cezayı gidip kulüp ödüyorsa bu kulüp on sene sonra olsa da benden bu iş parayı geri alıyor. Kanun bu. Doğru mudur? Kural bu. Eğer bu kulüpten faiz iddiası yapılan faiz alınıyorsa, alınmışsa, öyle söyleyeyim size, sizin soruna cevap vereyim Ahmet abi. Bu parayı iade etmek zorunda. Böyle bir şey varsa da bunu da basına ben söylerim, açıklarım. Çünkü niye? Bu kulüpte abi ben bakın onu anlatayım size. Burada bir muhasebe var. Bu muhasebe gelen ve giden eşitler. Tamam mı? Benim adım ceza ödemişse de yazar. Para yatırsam yazar. Buradan da çıkar. Bunlar hepsi kayıtlıdır abi. Bunu herkes burada eleştirebilir ve kontrol edebilir. Bunun sıkıntı yok.
Yani biz de gelsek edebilir miyiz? Görebilir miyiz yani?
Senin işinle alakalıysa desin ki ben kaç para para gönderdim, sana da açıklar.
Vay ben küfür.
Ya siz buraya parayı aldık verdiyseniz sen muhatapsan Ahmet Dede olarak açar.
Evet.
Kardeşim sen buradan e, para gelmiş sana şu kadar buyur dekont derler. Ahmet size gelmez derler. Sizi kendi işinizle alakadar eder bu iş. Ahmet abi. Ama diğer arkadaşlarımız da varsa da ben oradan söylüyorum ben tekrar. Bunların çok iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Gelir öderler yani paralarını.